Gelin lütfen gelin, takip etmeye basmayı unutmayın. Evet, açılıyor. Bir. O üç geldi. Fazla bir şey çıkmaz da yani. Belki bir şey çıkabilir yani. İki yazdı. Sadece güç verdi. Evet, tamam. Hangi oyuncuyla oynuyorum bu sefer? Hayır. Evet. Oynayalım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. yüz iki abone olduk arkadaşlar. Teşekkür, teşekkür ederim. Elmas toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Elmas topladığım takdirde çekiliş yapacağım. Kaç oldu? Kastı kastı. Çok kasıyor. Wi-Fi olmayınca çok kasıyor arkadaşlar. Gale'yi alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş bin iki yüz doksan sekiz kupayım arkadaşlar. İsmim Enes Can'la eğlence Enes Can'la arkadaşlar. Kulübüm de var. Bir dakika göstereyim sizlere. Kulübüm sizlerin gücü arkadaşlar. Sadece üç kişi var. Onlar da hep YouTube'dan geldi. Lütfen gelin arkadaşlar. Gelmeyi unutmayınız. Sizlerin gücü arkadaşlar. Yazarsanız zaten çıkıyor arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Gel sen, gel sen. Ertuğrul gel. Oo, sıkıntı, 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 sıkıntı. Ya ben Max'ı oynayamıyorum ya. Çok.
Slow and steady wins the race.
Max'ı alalım. Max'la alırız biz bu işi. Max. İşte bu işlerin ustası Max ya. Ama daha Leon falan çıkmadı arkadaşlar. Oo. Biraz kupa alalım, güçlendirelim kendimizi. Yani bir kişi vurdu mu direkt ölüyoruz.
Hey, what happened?
Kastı ya.
Bu sefer hiç şans-, şanslı değiliz arkadaşlar. Arkadaşlar artık bundan sonra böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk mesela bu videoya ilk kim üç yorum ve like atmışsa arkadaşlar onu açıkla, e, diğer gelecek videonun açıklama kısmına bırakacağım linkini arkadaşlar.
Who did that?
Evet bakın kaçtı. Kasıyor kasıyor ya. Gel. Evet arkadaşlar, like atmadıysanız like atın. Yorum yazın ki ben bileyim. Yani mesela çekilişte yani kim daha çok yorum yazıyor, kim daha çok like atıyor. Bir dislike atan var ya arkadaşlar. Dislike'ı neden atıyorsunuz?
Who did that? Crashing! Crashing!
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. TikTok'uma gelin dedim size arkadaşlar. Lütfen gelin. Görüşmek
Kuro hat bide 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 bigre bigre bigre. Hat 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 hat. Kuro bide. Hat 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 bigre hat bide bide bide. Bigre.